Evet çocuklar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte renk çemberi yapacağız. Resim defterimizin ortasını buluyoruz. Ben daha öncesinden bulmuştum. Şurası. Evet, o nokta koyduğum yere açı ölçerimi şu şekilde koyuyorum. Çünkü açı ölçer e, birazdan işimize yarayacak. O yüzden açı ölçere göre yapacağım. Şu şekilde pergelimi orta noktaya şöyle ölçüyorum. Yani açı ölçer kadar olmasını istiyorum ortadaki dairemin. Şu şekilde dairemi çiziyorum. Evet. Dışından bir büyük daire daha çizeceğiz. Birkaç kere geçiyorum ki hani e, ekranda görebilin diye. Şu şekilde dairelerimizi çizdik. Evet, şimdi açı ölçerimizi tekrar aldık. Şu şekilde koyduk. Orta noktayla açı ölçerin orta noktası aynı yere denk gelmesi gerekiyor. Şu şekilde e, kağıtla aynı hizada olmasına dikkat edin. Şu anda oynatmıyoruz ve sıfır noktasına şu küçük dairenin şu tam üzerine, çizginin üzerine işaret koyuyoruz. Sıfır noktasına otuz, altmış, doksan, yüz yirmi, yüz elliye ve yüz seksene. Evet, açı ölçerimizi ters çeviriyoruz. Aynı şekilde orta noktaya koyuyoruz. Açı ölçerin de orta noktası aynı yere denk gelecek. Ve kenarları da sıfır ve yüz seksene denk gelecek şekilde koyuyoruz. Yine otuz, altmış, doksan, yüz yirmi ve yüz elliyi işaretliyoruz. Şu şekilde işaretledik. Şöyle noktaları biraz daha belli edeyim. Daha sonra uzun cetvelimizi alıyoruz. Orta noktayı kaybetmeyecek şekilde. Bir ucunu orta noktaya, diğerini çizdiğimiz noktaları aynı hizaya getirip şu şekilde çizdiğimiz dairelerin içine çizgiler çekiyoruz.
Yine orta nokta ve sonradan koyduğumuz noktayı aynı hizaya getirdim. Evet, çizgilerimi çizdik. Bunları ben numaralandırmak istiyorum. on, on bir ve on iki. Evet, şimdi birinci kısmın şu iç dairesinin tam ortasına nokta koyuyorum. Beşincinin ortasına ve dokuzun tam ortasına. Bu noktaları birleştiriyoruz. Daha sonra şimdi de üçün, yedinin ve on birin ortalarına noktalar koyuyoruz. Bunları birleştiriyoruz. Evet, bunları da çizdik. Şimdi şu üç noktayı aynı hizaya getiriyorum. Getirdim. Ve şu orta noktada şuraya bir çizgi çekiyorum. Yine aynı şekilde şu üç noktayı aynı hizaya getirdim. Şuraya çizgi çekiyorum. Yine şu üç noktayı aynı hizaya getirdim. Ve çizgimi çektim. Ve çemberimiz hazır. Şimdi boyamaya geçelim.